Hemal olduk. Manavgat'ta yapılan çalışmaları yerinde incelerken vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için atacağımız adımları da milletimizle paylaştık. Bu sabah itibariyle yangından etkilenen yerleri afet bölgesi ilan ettik. Antalya'da Manavgat, Akseki, Alanya, Gündoğmuş ve Gazipaşa ilçelerimizde, Muğla'da Marmaris, Bodrum, Milas, Köyceğiz ve Seydikemer ilçelerimizde, Adana'da Aladağ, İmamoğlu, Karaisalı ve Kozan ilçelerimizde, Mersin'de Aydıncık ve Silifke ilçelerimizde, Osmaniye'de Merkez ve Kadirli ilçelerimizde yangından etkilenen yerler bu kapsama girecektir. Bu çerçevede tarım, hayvancılık ve sera faaliyetlerinin hasarları karşılanacaktır. Buraları hayata etkili afet bölgesi ilan ettik. Yanan ve hasar gören evlere 50 bin liraya kadar eşya yardımı ve ihtiyaç duyanlara kira yardımı yapılacaktır. Vergi ertelemeleri, Sosyal Güvenlik Kurumu ertelemeleri, esnaf kredi ertelemeleri, tarım kredi ve Ziraat Bankası borçları ertelemeleri de bu kapsamda uygulanacaktır. Esnafımıza faizsiz kredi desteği sağlanacak, KOSGEB'de acil destek mekanizmalarını işletecektir. Yeniden inşa edilecek evlerin yapımına bir ay içinde inşallah başlıyoruz. Hedefimiz bir yıla kadar yöresel mimariye uygun şekilde bu evleri yapıp teslim etmektir. Acil ihtiyaçlar için yangın bölgelerine şu an itibariyle 50 milyon lira ödenek gönderilmiştir. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi her türlü kazadan, beladan, afetten, musibetten muhafaza eylemesini niyaz ediyorum.
Kardeşlerim, Muğla'daki yangınlarda şu ana kadar hasar gören yerlerimiz var. Ayrıca yangın tehdidi altında olan mahallelerimiz boşaltılarak oralardaki insanlarımız güvenli yerlere nakledildi. Diğer illerimizden ve Azerbaycan'dan gelen ekipler Muğla'mızdaki yangın alanlarında görev yapıyor. Ormanlarının yarısından fazlası yangına karşı hassas olan ülkemiz bu amaçla toplamda 4300 araç ve 21 binin üzerinde personelle görev yapan bir orman teşkilatına sahiptir. Muğla'daki yangınlar için de ihtiyaç duyulan tüm araç, gereç ve personel görevlendirilmiştir. Uçak sayımızı çeşitli ülkelerden aldığımız destekle epeyce artırdık. Başta Rusya olmak üzere İran ve Ukrayna, bunlarla birlikte yangın söndürme uçaklarımızın sayısı 16'yı buldu. Ve bunlarla birlikte ki bunların bir kısmı amfibik uçaklar, bir kısmı da tanker uçakları olmak üzere. Bunlar tabii işimizi ciddi manada kolaylaştırdı. Her tarafı deniz olması hasebiyle işimiz bu noktada çok daha kolay. Fakat 45 helikopterimiz de noktasal söndürmeyi gerçekleştiriyor ve bu 45 helikopterimiz bunlar da burada yoğun bir çalışmanın içerisindeler. 9 insansız hava aracımızla etkin bir şekilde sahadayız. Gerektiğinde diğer kurumlarımız da tüm imkanlarıyla orman yangınlarına müdahalede görev almaktadır. Tabii bizi en çok can kayıpları üzüyor. Antalya'da vefat eden 2 ormancımıza, 3 vatandaşımıza ve Muğla'mızda vefat eden bir vatandaşımıza, Şahinimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletim şundan emin olsun. Yanan her karış orman toprağını çok daha fazlasıyla yeniden fidanlarla buluşturacak orman varlığımıza tekrar kazandıracağız. Sevgili kardeşlerim, 19 yılda biz 5 milyon 400 bin ağaç diktik.
Biz şimdi bunu kat be kat fazlasını dikmek suretiyle inşallah ülkemizi bir ormanlar ülkesi haline getireceğiz. Evleri, işyerleri, tarlaları, seraları, hayvanları, ahırları ve eşyaları yanan vatandaşlarımızın her birinin zararlarını tazmin edeceğiz. Bu konuda zarar tespit çalışmalarımız devam ediyor. Hayvanları telef olan vatandaşlarımızın bir defa bu noktadaki zararını gidereceğiz. Hiç endişeleri olmasın. Benim şu kadar hayvanım telef oldu. Hiç endişe etmesinler. Valilerimiz bu konuda çalışmaları sürdürüyor ve bu telefatı bizler gidereceğiz. Bu ülke, bu millet bu zararların altından kalkar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm bu afetlerin, musibetlerin üstesinden gelebilecek güce ve imkana sahiptir. Sağ olun. Sağ olun. Tabii uçaklar meselesi başta olmak üzere yangın üzerinden kirli siyaset yapmak isteyenlere lütfen itibar etmeyiniz. Devletin resmi kurumlarının açıklamaları dışındaki hiçbir bilgi ve beyan sizin canınızı sıkmasın, kafanızı karıştırmasın. Yangınları, sebepleri emniyetimiz, jandarmamız ve istihbaratımız tarafından tüm boyutlarıyla araştırılıyor. Sizler gibi bizim de zihnimizde terör örgütünün özellikle bu işin arkasında olup olmadığı sorusu vardır. Bilindiği gibi örgüt geçtiğimiz yıl açıkça ormanlarımızı yakacağını ilan etmişti. Hatay'da bunu yaşadık. Bu yıl yine şu anda Hatay'da yangınlar başladı. Ciğerimizi yakanın ciğerini sökmek boynumuzun borcudur. Şayet böyle bir irtibat tespit edersek ki şimdiden bazı emarelere ulaşıldı, sonu nereye giderse gitsin takip edecek, gereğini yapacağız.
Giden canları geri getirmeyiz ama Allah'ın izniyle bu yangınların izlerini kısa sürede sileceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki değerli kardeşlerim, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize ne olur sıkı sıkıya sahip çıkalım. Bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım. Hep birlikte Türkiye olalım. Ben vatandaşlarımızı fidan dikme seferberliğimize destek vermeye davet ediyorum. Meydanı provokatörlere bırakmadan inşallah bu meselenin de üstesinden geleceğiz. Bir kez daha Muğla'mız başta olmak üzere yangın felaketiyle mücadele eden şehirlerimize ve vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Her şart ve koşulda milletinin yanında olan, milletine hizmetkar, birlik ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek.